Yaptığım şeyler için çok özür dilerim. Burada sıçrayıp durmak hiç de hoş değil. Ben çok uzağa ve çok yükseğe zıplayabiliyorum. Bu hiç sorun değil benim için. Arılar. Hiçbir yerde arı göremiyorum ama. Maya, Maya bu kadar hızlı gitme. Çok yoruldum. <gülüyor> <gülüyor> Ha, yine ha. mi dinlenmek istiyorsun ha. Daha bir dakika önce mola verdim. Biliyorum overdin? biliyorum ama yine yoruldum ne yapayım ha. Dinle beni Bu kadar tembel olursan yiyecek bulamazsın Maya sen de çok acele ediyorsun Sana bir doktora görünmeni öneriyorum ya, Bilemiyorum Belki biraz dinlenirsem kendime gelebilirim Maya Tamam öyleyse sen burada kal Ben sana bir şeyler getiririm Şimdi bunları nasıl götüreceğim? Ay işe yaradı harika, çok nefi. Ah, ay, ay beni. Kimsin? Git hadi git git. <gülüyor> ah, neden gülüyorsun? Bana sakın gülme, duydun mu? Tamam, tamam ağlama, şıp. şimdi ne yapacağım? La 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 bunu sevdi galiba. Aa tamamen unuttum. Ah. <laughs> Ay çekkan. Geldin mi Hmm. Hadi bu senin. Ha, bu çok az ama hiç yoktan iyidir. Hmm. Çok iyi çok güzel. Aa, olmuşsun, hmm. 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 Biraz daha getir hadi. Aa, hepsi bu kadar başka aa, yok. Bu benim için yeterli değil ki. Daha fazlasına ihtiyacım var. Ne hadi. yapıyorsun sen? Bana bu şekilde bağırma. Ha. Ha? Ha? Peki kim ağlıyor? Aa, aa. Hey. Dört sene yardım edeyim düşeceksin. Annemin yanına gitsene sen çok küçüksün. Annene bir şey mi oldu? Şu aptal tırtılı rahat bırakma ya. Gidip ona biraz daha yiyecek getir hadi. Sana söyledim git kendin getir. Bu küçük takımın annesini bulmasına yardım etmeliyim. Bundan sonra kendi yiyeceğini bulmalısın Bili biliyorsun. Kendine bakmayı öğrenmelisin. Evet biliyorum. Ama ben açlıktan ölüyorum. Hayır hayır. Kendini toplaman gerek. Hadi seni oraya götüreceğim. Orada istediğin kadar ye. <laughs> çok güzel. Aa. bunların hepsi benim mi? Yani bunları yiyecek miyim? Gerçekten çok tembelsin. <laughs> Ay <yine> ne var? <laughs> Ağlama artık bebekçik. Onu nerede bulacağız söyle bana. Senin adın ne? Ee, annenin adını bilmiyor musun sen? Hayır, hayır. Onun neye benzediğini biliyorsun değil mi? Hayır, hayır. Düşünebiliyor musun? Ne kendi adını ne de annesinin adını biliyor. Biz de çok küçükken bunları bilmiyorduk. Hatırlamıyorum. Aa, belki de onu terk etmiştir. Aa, Ay sen de ya. ağlama. Ama ağlamak istiyorum. Bu çok acıklı bir durunma ya. Ağlamak istiyorum. Aaaa! <laughs> Annemi istiyorum. Eve gitmek istiyorum. Aaaa! Aa! gitmek istiyorum. Aa! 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 Pekala istiyorsan sen git. İstersen eve git. Ben Ben seninle eve gelmiyorum. Ona bir baksana Veli ne kadar küçük. Onu annesine geri götürmeliyim. Ha. Tamam o zaman. Umarım onu buluruz. Ama onu nerede bulabileceğimizi bile bilmiyoruz. Hatta niye benzediğini bile bilmiyoruz. Evet haklısın. Hmm. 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 Benimle gel hadi. hadi. Ah, sanırım annen orada aşağıda. Ah, ay. Merhaba Bayan Solucan. Oh. Merhaba buradayım. Ay. Ay, korktunuz mu? Üzgünüm. Neden bana öyle bağırdın? Özür dilerim ama bu bebek sizin mi diye sormak istemiştim bayan solucan. aptal. Onun benim bebeğim olduğunu nasıl düşünürsün? Ben daha evlenmedim bile. Bu aptalca bir denemeydi öyle değil mi? Ama birbirlerine çok benziyorlar. Sen de öyle düşünmüyor musun? Bilemiyorum ama şuradaki yeşil tırtıl ona daha çok benziyor. Haklısın. Annesi o olmalı. Anne. Aa, aa, senin anneni o mu? Gördün mü her şey yolunda? Sonunda annene kavuştum. Hayır bu annem değil. Annem böyle değil. Ama, ama, ama o da, o da yeşil. yeşil. Ama annen kırmızı renk olmaz ki değil mi? Bu dela olma bile. Hı -hı. Özür dilerim biraz konuşabilir miyim? Çok mi? hoş değil mi? Bu olmalı. Şu minik turtle sizin mi acaba söyler misiniz? Ah, Ay, ne kadar şanslı. Bu şansız. iş çok zor olacak Maya. Ha, peki şimdi ne yapacağız? Sessiz ol yoksa yine ağlar biliyorsun. Hmm. Onun küçük turtle'ın annesi olduğundan eminim. Evet çok benziyorlar. <laughs> evet. Aa, bu Filip. Öğrenecek çok şeyimiz var çocuklar. Yetişkin böcekler her zaman bebekliklerine benzemezler ama bazen tamamen farklı olurlar. Aa. Evet gerçekten. Bakın tırtılar büyüyünce tamamen farklı görünürler. Şunlara bakın mesela. Aa, bebek ne oldu sana? Aa, aa, aa. Sana ondan gözünü ayırma. Aa. Bebek ne oldu? ağlama küçük Tamam, sana. ağlama. Sakin. Şey ol. ne oldu sana? Aa, onlar bebeğin annesiyle babası mı? Eee şey doğrusunu isterseniz Eee He ee, şunlara bakın Bebek karıncalar da büyük karıncalara benzemiyorlar öyle değil mi? Onlar da farklı mı gerçekten? Elbette hayatım Hala küçük tırtıl. Demek ki annenin kim olduğunu bilmiyoruz. Annesinin kim olabileceği hakkında hiçbir fikrin yok mu? E, o kadar basit bir şey değil ki bu. Bütün tırtıllar birbirine benzer. Ama büyüyünce değişirler. Hmm. Hmm. E, bir düşüneyim bakayım. E, bu, bu şey olamaz canım. Bir şey de değildir. Cık. Yok yok. Ay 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 ay! Ay ay değildir herhalde o değildir değil mi? Ne ay, oldu buna? Ay. Bilmiyorum. Ay. Ha? Eee... Şey... Tırtıllar büyüyünce peygamber devesi olamaz canım. Ee, sakin ol bebek. Merak etme Tırtılcım. Ee, sen hiç üzülme. Biz sana anneni buluruz. Tamam mı canımın içi? Ben de bunun için ona söz verdim ama nerede bulacağız? Nasıl olduğunu bile bilmiyoruz. Ee, aslında birazcık ipucuna ihtiyacımız var. Ne tür ipucu? Şey umudunuzu kaybetmeyin. Filip her zaman bir çözüm yolu bulmuştur. Ne şimdi tırtılar büyüyünce neye benzer acaba onu bir düşünelim. Yani neye dönüşürler? Kelebeğe mi yoksa böceğe mi? Ya ben ben biliyorum Filip. Ben kelebeklerle böceklerin birbirinden farklı olduklarını biliyorum. Bu senin için bir ipucu olabilir. Evet öyle. Bir şey. Ama önemli olan şimdi bu ipucunu nasıl kullanacağımızdır. Tırtılar hakkında anlatılan bir hikaye vardı. Şimdi onu hatırlamaya çalışıyorum. Durun bakayım kafamı karıştırmayın. Hmm. Biz sadece onun karnını doyuruyoruz ama başka bir şey yapamıyoruz. Anlamış olmalısın yemek yeme sağlamasından iyidir. <laughs> Minik tırtılların yetişkin bir kelebek haline gelebilmesi için çok fazla yemek yemesi gerekiyor anlıyor musunuz çocuklar? Biz doyuramayız yani. Ha? ha? Evet peki hala. Ha? Ne, ne, ne oluyor? Ne oluyor? Ay, ne oluyor? Ne oluyor? buldum buldum işte bak buldum ben tamam tamam ee, dinleyin aklıma iyi bir fikir geldi size ona yardım edeceğimizi söylemiştim ya. Onun ailesini mi bulacağız? Hayır, hayır henüz değil onların en çok sevdikleri yiyeceklerin olduğu yerleri bulacağız. Muhtemelen onların hepsi orada olacaktır ve onun ailesini de böylece bulabiliriz ha ne dersiniz? Evet bu doğru. Aa, eski bir söz vardır yeşil yiyeceklerle dolu bir tarla bulamazsınız yeşil tırtılları da bulamazsınız derler. Aferin Bili doğru Hadi. Aa. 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 <laughs> Uyumuş. Hadi gidelim yoksa yine ağlamaya başlar. Ama bir şeyi merak ediyorum. Bu yaprak gerçekten tatlı mı acaba? <Gülüyor> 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 Ay, Aa, o neden? Üşümesin diye mi? Evet. Aa. <Gülüyor> <Gülüyor> Sence ailesini bulabilecek miyiz? Bunun için çok uğraştım. Bulacağız tabi. Evet evet ben çok yoruldum. İyi geceler. <laughs> Anne. Onu duydun mu? Rüyasında annesini görüyor olmalı. Annesinin neye benzediğini bile bilmiyorken rüyasında nasıl görebilir? Aa, evet bunu düşünemedim. <gülüyor> Artık <gülüyor> uyusan iyi olur ya? Evet şu tırtılların sevdiği yiyecekler nerede olabilir acaba? Evet evet. Şey, affedersiniz bayım. Affedersiniz. Çok affedersiniz. Ya ne yaptığını sanıyorsun sen? Benim üzerime nasıl basarsın böyle? Ben sizi göremedim gerçekten. Lütfen beni bağışlayın. Ha, demek beni görmedin ha, bu çok iyi haber. Beni görmek bu kadar zorsa kolayca gizlenebilirim demektir. Aha, i̇şte yine kayboldu. Ey, e, şu tırtılların beslendikleri yeri bir bulsam. Bayanın çocuk böceği, tırtılların bol miktarda yiyecek bulabileceği bir yer biliyor musun? Hayır, bilmiyorum. <laughs> kadar kötü gidiyor. Ailesinden kimseyi bulamadık daha. Bu çok kötü. Ya ve çok yorucu. Belki de benim ya e, ne dedin sen? Ne dedin? E, Maya, Maya. Ha, sanırım buldum. E bir dakika. E, onun annesini biliyorum. E, geldim. Durun. Evet. e, e işte. E, e. o. Bu o mu? Aa ne kadar da güzel bir kız olmuşsun sen canım. Bir hafta önce sadece bir bebektin. Hemen ne kadar da güzel gelişi vermişsin öyle. Ne çabuk büyümüşsün. Sanırım ilerleme kaydettik. Evet çocuklar bir şeyler bulduğumu düşünüyorum. Ne? Annemi mi buldun? Ya hayır hayır henüz değil ama bir lahana tarlası buldum. Ve orada senin gibi binlerce tırtıl var biliyor musun? Felip <laughs> bize hadi oraya götür. Eee ee, şey, ee, a, a, a. E şey bu lahana tarlasında ne olduğunu biliyor musunuz acaba? Ya gidin buradan Bay Şekirge. Çok kötü. Her şey çok kötü. Korkunç gerçekten korkunç. nedir o korkunç olan? Burada ne olduğunu bize açıklar mısınız lütfen? Sorun nedir? Bilmiyorum ki. Lahana tarlasında kötü bir şeyler olmuş ama söylemiyor şuradaki. <laughs> Kısa bir süre önce bu talebi bir cennet gibiydi. Bol miktarda yiyecek vardı. Ama sonra hepimiz ilaçlardan zehirlendik. Ve artık yiyecek bulamadık ve, ve aç kaldık. Bütün böcekler zehirlenerek öldü mü? Yani herkes öldü mü? Herkes ölmedi tabii ki. Ben ölümden kurtulan şanslılar arasındayım mesela. Hmm. A, sanırım burada hepimiz tehlikedeyiz. Kendini üzgün hissediyorsun değil mi? Ben iyiyim. Sadece hepimizin başına derdi soktuğum için üzgünüm Leli. Önemli değil. Anneni aramaya devam edeceğiz. Hadi şimdi uyuyalım. Ha. Teşekkür ederim Maya. İyi geceler. İyi, İyi geceler. Günaydın minik turtle ha bu da ne gitmiş aa aa ay e, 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 ne oluyor ne oluyor ne oluyor neden böyle Maya! nedir canım? maya şuna bak ne oluyor veli bak şurada bir canavar var şuna bak Bu canavar küçük tırtılı yemiş olmalı Maya. Hayır olamaz. Zavallı küçük tırtıl. O sadece annesini bulacaktı. Burada biraz beklemeliyim. Hmm. Aa, bu da neydi? Ay, aman Maya bu canavar çok açtır. Belki biz de yer ha? Çok korkunç gidelim. Hayır çocuklar. Şu an sizinle konuşan o küçük tırtıldı. Ha? ha? Elbette tırtılın büyümesini istemiyor muydunuz? Haklısın Filip. Aa, aa, aa. Aa, hayır. Ama yani bu açık açık olunca. Ama biliyorsun, bazı böcekler yumurtadan önce tırtıl olarak çıkar, daha sonra da böyle kelebeğe dönüşürler işte. Gördün mü? Hı? Aa, aa, çok ilginç. Neyse bu biraz zaman alacak. Uyanma ya uyan. Sanırım artık geliyor. Ha, orada yukarıda gel. Ha? Gel. Scotch. Bey. Mi mi. Bey. Ay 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 ne kadar da güzel bir gün canım. Bugün çok mutluyum ben. Bey. Mi mi. Ay ben baya, üzgünüm bayağı. Üzgünüm üzgünüm üzgünüm. Aa, aa. Aa, seni geri zekalı aptal. E şey ne affedersiniz? Siz devam edin. Eee neyse bir dahaki sefere bir tırtıl kelebeğe dönüşürken sakın korkmayın tamam mı çocuklarım benim ha? O bir tırtıl değil artık o bir kelebek oldu. Dalga geçme tamam mı? Hadi başka yere gidelim. <laughs> Bunlar da annelerini kaybetmiş olmalı. <laughs> Merhaba minik <laughs> tırtıllar biz dostuz. Yine başa döndük galiba. <laughs> ee, onları besleyin çocuklar. Anneleri yakınlarda bir yerdedir. <laughs> ee, ama ne yapacağız şimdi? <laughs> Gidip annelerini bulalım. Hadi. Evet sonraki öykümüzde neler olacağını anlatmak istiyorum Sana da öğrenmek istersiniz değil mi Pekala şimdi bu öyküde yeni konuklarımız olacak Şimdi bu konuklardan önce herkes çok korkacak biliyor musunuz Bir tek Willi sevecek onları Niyeyse onlarla iyi anlaşıyor Ondan sonra tabii ben de onlarla anlaşıyorum bu arada. Ama ondan sonra başımıza neler geliyor neler. Ee, neyse bunları daha sonraki öyküde kendini seyredin daha iyi.